Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabüknethaber.com Öğrencilerimizle birlikte, biz de öğrencilerimizle beraber öğrencilerimizin karne heyecanına ortak oluyoruz. Kanuni Ortaokulumuzdayız bugün. Bugün ilçemizde 11.222 öğrencimiz bu heyecanı yaşıyor. Biz de bu heyecanlarını aileleriyle birlikte ortak olduk. Az önce bir sınıfımızda gençlerimizle birlikteydik. Kendilerine karnelerini takdim ettik ve kendilerini tebrik ettik. Tabii ülkemiz son yıllarda eğitim adına yaptığı hamlelerle hem ülke gündeminde hem de dünya gündeminde öğrencilerini, gençlerini umursayan, her daim onların yanında olan, teknolojik bilgi birikimleriyle onları donatan, her daim projelerle onları gelecekte ...dünya medeniyetleri arasında üst lige taşımayı hedefleyen bir eğitim sistemimiz var. Bugün aramızda Depremzede de öğrencilerimiz de vardı. Ben Adıyaman'da iki ay boyunca görev yapmıştım. Orada da bir Depremzede ailemizle tanışmıştım. O Depremzede de, ailemizin gururu, yavrumuz, gencimiz Yusuf Kağan'ımız da bugün burada yanımızda. Sağ olsun Yusuf Kağan'ımız başarılarıyla bizleri gururlandırdı e, ee, okulumuzu birincilikle burada bitirdi ve biz de ilçemizde misafir ettiğimiz öğrencilerimizi tüm eğitimcilerimizle birlikte her daim onların yanında olduk. Onların geleceklerini sahiplendik ve onların geleceklerine bir ışık, bir umut olma adına her daim üst düzey efor sarf etmeye çalıştık. Yaman'dan buraya geldik. Ee, sağ olsunlar Sayın Kaymakam Bey, Sayın İlçimiz, Eğitim Eğitim Sayın Okul Müdürü Çok yardımcı oldular buraya adapte olmamı sağlar. Sınıf arkadaşlarım çok yardımcı oldu. Sınıf çok yardımcı oldu. Okulu birinci bitirdiğim için çok mutluyum. Sınav, sınavın nasıl geçti? Sınavım sınavın hedef 500 ama olmadı. Sağ Bir nazarlığımız oldu. İki yanlış çıktı. sınıfta Urfodu yarışmasına katılmıştım. Rusya temelli bir yarışma 23 çocuğu katılıyor. o sene 97 puan aldım. Ülke ikincisi, dünya üçüncüsü oldum böyle canında. İçimde güçlü bir çalışma isteği var. E, Ağzım çok fazla, yılmadım. E, depremden sonra, e, ev tuttuktan sonra ailem bana direkt kendi odamı yaptım, gerekli ortamı sağladı. E, çalışmalarıma devam ettim, ailem destek oldu, öğretmenlerim destek oldu. Ben yazılım mühendisi olmak istiyorum. İleride bir Selçuk Bayrakları olmak istiyorum inşallah. Teşekkür ederiz. Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabüknethaber.com